Merhabalar herkese. Bugünkü kelimemiz gözün ön kısmında saydam katmanın arkasında bulunan ve göze rengini veren damarlı bölge olan iris'tir. İris kelimesi birçok kelimede olduğu gibi dilimize Fransızcadan geçmiştir. Fransızcaya da Eski Yunan dilinden geçmiştir. İris kelimesi Eski Yunan dilinde bir tanrıçanın adıdır. İris, Antik Yunan tanrıçasıdır. İris'in sembolü gökkuşağıdır. Thaumas ile Elektra'nın kızı olup Okeanos'un soyundandır. Gökle yeri birbirine bağladığından tanrıların tanrısı Zeus ona gökyüzünden yeryüzüne haber taşıma görevi vermiştir. Zeus, insanlara mutlu haberleri hep İris aracılığıyla gönderir. Ayrıca efsaneye göre tanrıların ve tanrıçaların içmesi için nektar servis ederdi. İris aynı zamanda denizin ve gökyüzünün tanrıçalarından biri olarak bilinir. Başka bir bilgi ise Fransızca'da iris kelimesinin başka bir anlamı ise süsen bitkisidir.